Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 16 Mart 2022 günlerden çarşamba. Bugün çok önemli gündem maddeleri var. Bakalım neymiş? Küresel makroekonomide gözler Fed'in üzerinde. ABD Senatosu 13,6 milyar dolarlık yardım paketini onayladı. Ethereum'un Bitcoin'e göre fiyatı daha olumlu ilerliyor. Bakalım neden? Kripto haberlere baktığımızda Deloitte firması CBDC çalışması için hükümete destek raporu yayınladı. Bir NFT kazası gerçekleşti. Bakalım neymiş? Kıran kırana bir çekişme var. Bu da Tether'e karşı olan diğer stabil coinler. Ve son haberimizde İngiltere regülasyon için yeni bir departman kurmaya hazırlanıyor. Kripto Bakış'tan herkese selam. Biz gündeme dair bakalım bugün ne gelişmeler var, bunları konuşacağız. Dün neler olmuştu, biraz da bunlardan bahsedeceğiz. Bugün küresel makroekonomide bütün gözler Fed'in üzerinde. Çünkü bugün Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak ve diğer takip edilecek gündem maddesi de Brüksel'de gerçekleşecek olan NATO üyelerinin bir araya gelmesi, savunma bakanlarının bir araya gelmesi. Tabii ki Türkiye'yi temsilen de Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar temsilen orada bulunacak. Bugünün önemli iki gündem maddesi. Dün Beyaz Saray'da tabii ki 13,6 milyar dolarlık yardım paketi tasarısı Biden tarafından bir törenle imzalandı ve dün de Cumhurbaşkanı'nın kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada önemli bir durum vardı. Hazine faiz destekli kredilerin üst limitini yükseltiyoruz şeklinde bir cümle kurdu ve arkasından da böylece çiftçilerimizin finansman konusunda daha kolay bir erişim sağlanacak şeklinde açıklama gerçekleştirdi. Şimdi dünden önemli iki madde vardı zaten. Peki bunların üzerine de gece saatleri itibariyle Bitcoin ve Ethereum fiyatlanması yukarı yönlü bir ivme gösterdi. Bugün faiz kararının belirleyeceği faiz oranı çok önemli. Piyasalardaki en azından bir nebze de olsun rahatlama etkisi yaratacağını genel olarak düşünüyoruz. Bitcoin fiyatlanması demişken Bitcoin'in fiyatlanması Ethereum'a göre bir tık daha geri seviyede diyebiliriz. Aslında Ethereum Bitcoin'e karşılık olarak son 3 ayda, hatta Santiment firmasının verilerine göre bir tık daha olumlu olduğu gözüküyor. Neden? Ethereum 3 aylık planlamada 2500'ün altına kendini çok fazla geri çekmeyi tercih etmedi. Bu da yatırımcılardan kaynaklı. Ama özel bir madde var ki onu belirtmek istiyorum size. Ethereum yatırımcıları Biliyorsunuz ki fee ücretleri çok yüksek olduğu için herhangi bir şekilde NFT pazarı da büyürken işlem gerçekleştirmeyi azaltmışlardı ve fee ücretlerinde ciddi bir düşüş gerçekleşmişti. Bununla birlikte de tekrardan işlem yapmaya başlayan yatırımcılar Ethereum fiyatında olumlu bir etkiye sahip oldu diyebiliriz. Bir de biliyorsunuz Ethereum ile ilgili şöyle bir durum var. Ethereum'un 2.0 güncellemesiyle ilgili stake kısmında bir artış gerçekleşti. Bu artış da çok önemli bir nokta yukarı fiyatlanmanın Ethereum'un grafiğinde diyebiliriz. Peki ben şimdi geçiyorum önemli kripto haberlerine. Evet, geliyoruz ilk haberimize. İlk haberimiz Deloitte firmasından geliyor. Biliyorsunuz finansal hizmetler devi olan Deloitte firması CBDC çalışmaları için bir araştırma raporu yayınladı ve hükümetlere aslında destek olacak bir rapor gerçekleştirdi. Çok önemli 5 madde var. O 5 maddeye değineceğiz ama genel bir bilgi vermek istiyorum. Elektronik fiyat para birimi ile Merkez Bankası'nın dijital para birimini maliyet bakımından hem daha ucuz hem daha hızlı bir şekilde üretilebilir olmasıyla ilgili güvenli bir ekosistem oluşturmak için çıkardıkları bir rapor. Bu da tabii ki bütün aslında CBDC çalışmaları olan hükümetlere, ülkelere destek olacak şekilde hazırlanmış. Bu önemli 5 madde var demiştim. Aslında olmazsa olmaz dediğimiz ve CBDC çalışmalarında aslında bu yöne ağırlık verilmesi gereken önemli hususlar. Hemen söylüyorum. Tabii ki olması gereken bir hız, İkincisi güvenlik, verimlilik ve sınır ötesi ödemeler ve diğer ödeme sistemleriyle gerçekleşecek olan işbirlikleri. Bunlarla ilgili güzel bir rapor. Tabii raporun detaylarına ulaşmak için Deloitte'in kendi sitesinden rapora ulaşabilirsiniz. Evet, bir NFT kazası gerçekleşti demiştik. Bir sanatçımız var. EtherRock adında bir NFT'si vardı ve bu NFT'si 1 milyon dolarlık satışa çıkacakken yanlışlıkla bir kuruşun altında satışa çıktı. Bunu da Twitter üzerinden açıklama yaparak duyurdu. Yani bir kuruşun altında demek aslında 444 Wei olarak geçiyor. Wei de biliyorsunuz Ethereum'un en küçük paydası demektir. Bununla ilgili de bir rakam belirtmiş. Aslında istediği rakam 444 Ethereum olarak geçmesi gerekiyormuş. Bununla ilgili listeleme yaparken yanlış şekilde listelemeye girmiş. Peki bu satın alma nasıl gerçekleşmiş? Tabii ki o fiyattan otomatik olarak bot sistemler satın almış NFT'yi. Bu şekilde yanlışlıkla bir satış gerçekleşmiş oldu. Peki geçiyorum diğer habere. Biliyorsunuz stabil coinler hem ABD tarafından hem Avrupa Birliği tarafından oldukça şüpheli bir noktada. Çünkü gerçekten geleneksel fiyat para birimini bir şekilde etkileyeceğini düşünüyorlar. Bununla ilgili de hala regülasyon çalışmaları devam ediyor ama olumlu yönde de regülasyonlar ABD tarafında mevcut şekilde. Peki Tether'e karşı gelişen diğer stabil coinler var ve toplamda aslında stabil coinlerin piyasa değeri 200 milyar doları eşiğine geldi. Neredeyse aştı diyebiliriz. Diğer stabil coinlerden bahsetmek istiyorum hatta. Terra'nın UST'si ve Neutrino protokolünün USDN'si diyelim biz. Sabit coinler yaygın olarak artık kullanıma girdi. Bu iki stabil coin'in farkı da merkeziyetsiz platform üzerinde gerçekleşen işlemler üzerinde kullanılabiliyor. Yine değeri 1 dolara sabitlenmiş durumda. İngiltere regülasyonlar için yeni bir departman kurmaya hazırlanıyor. Peki yeni departman derken neyi kastediyorlar? Aslında Birleşik Krallık Mali Davranış Otoritesi regüle edilen bir sistemi tekrardan regüle etmek için yeni bir departman kurduğunu açıkladı ve bununla ilgili de iş arayışlarını gerçekleştirmek üzere LinkedIn'e ilan verdiler. Hatta kripto para birimi ile ilgili uzmanlığa sahip üst düzey yöneticiler aradığını duyurmuş oldu. Bu da önemli bir gelişme çünkü sektörün gitgide daha kabul gördüğü bir dünyaya doğru yöneliyoruz. Evet, gündemdeki maddeler bu şekildeydi. Şimdi geleceğiz zincir üstü verilere ve teknik analize. Evet, zincir üstü verilere geleceğiz. Ben her gün size bunları göstermekten hoşlanıyorum. Çünkü zincir üstü verilerde evet spesifik olarak çok anlık yükseklikler olmasa da yine genel bir bilgiye baktığımızda önemli gelişmeler oluyor ve bunun üzerinden de aslında yatırımcıların psikolojilerini tahmin etmiş oluyoruz. Ben hızlı bir bakıştan ziyade şu an ekranda göstermek istediğim Bitcoin'in hash rate oranlarındaki tekrar %15'lik bir yükselişi gerçekleşti. Yaklaşık iki haftadır da bu yükseliş devam ediyor. Bitcoin'in hash rate oranının yükselmesi de tabii ki fiyatın yükselmesinde ciddi bir etken. Buraya baktığımızda aslında bir de madencilerin elindeki rezervlere dikkat çekmek istiyorum. Evet, ekran açılıyor. Şimdi buradaki rezervelerin düşmesi yani yaklaşık olarak 10 yıl içerisinde bir düşüş gösteriyor. Bu düşüş de madencilerin bitcoinleri ellerinden çıkardığı anlamına geliyor. Aslında bir noktada madencilik işlemini de yapabilmek için masrafları karşılamak için çıkarılan bir kısımdan dolayı Bitcoin'deki rezervelerin düşüşlerini görüyoruz madencilerin elindeki. Bu aslında kötü bir şey değil. Bir noktada dolaşıma giren Bitcoin'lerden bahsediyoruz. Bununla ilgili de tabii ki gitgide de bu oran daha da düşecektir diyoruz. Peki, şimdi ben Chainlink'e geleceğim. Chainlink ile ilgili aslında uzun zamandır ellerinde Chainlink bulunduran ya da kısa vadede bulunduran adresleri göstermek istiyorum. Burada biliyorsunuz bir yılın üstünde tutulan kısım, 1 ile 12 ay arasında tutulan kısım ve bir ay içerisinde trade yapmış olan kısım var. Renklerle birlikte zaten belirtilmiş. Şimdi burada iki renk farkındaysanız Bir arada çarpışma noktasına gelmişler. Bu şu demek, artık bir yılın üzerinde tutanla 1 ile 12 ay üzerinde tutan kısmın hemen hemen aynı seyirde bunu elinden çıkardıklarını gösteren, Chainlink'i elinden çıkardıklarını gösteren bir veri olduğunu söylüyor. Peki turuncuya bakıyoruz. Bir aylık kısmında aslında gitgide azaldığını, bu şu demek, ya uzun vadede 1 ile 12 ay arasında tutmaya yakın ya da bir senenin üstünde tutmaya yakın şekilde hareket eden bir kitle olduğunu gösteriyor. Şimdi bu iki uçta birbirine yaklaştığı için bir yılın üzerinde daha uzun sürede elinde Chainlink bulunduran bir kısmın azaldığını görüyoruz. Çünkü aşağı yönlü hareket etmiş. Diğer kısımda yukarı doğru gösteriyor. O yüzden bir iki uç birleşmesi görüyoruz burada. Peki bu ne demek? Aslında ben bunun hızlı bakışına girmek istiyorum. Buradaki ekranda bir satış kısmı var. Çünkü aslında Chainlink Ocak ayında ciddi satış getiren ve aslında bir noktada da yatırımcıların zararına satış gerçekleştirdiği bir durum yaşamıştı. Şimdi %23'lük kısım hala aktif bir şekilde ve karda olacak bir şekilde elinde link bulundururken %73'lük bir kısmın Chainlink'ten çıkış yaptığını görüyoruz. Buraya baktığımızda da korelasyonu Bitcoin'le bayağı aslında düşmeye başlamış, 0.79 olarak gözüküyor. Bu 1'e yaklaştığında korelasyon bir o kadar artıyor Bitcoin'le birlikte. En azından bu bilgiyi verelim zincir ısıtı verilere bakarken. Transaction hareketleri de %55'lik kısım yine batı tarafından gelmiş. Batı tarafındaki hareketlilik çok daha fazla. Futures Market Momentum'a baktığımızda bullish taraf gözüküyor. Yani aslında vadeli işlem ve açık pozisyonlarda şu an boğa tarafı var. Büyük ihtimal likiti de gerçekleştiği için fiyat yükselmesi olmuştur. Yeşil kısımda gözüküyor. Peki bunun tabii ki teknik analizine de bakacağız neler olmuş. Hemen devam ediyorum. Glassnode'a gelmek istiyorum. Glassnode'a baktığımızda da Bitcoin'deki aktif adres sayılarını tekrardan size göstereceğim. Buraya geldiğimizde de 0.01 Bitcoin bulunduran adreslerde evet yukarı yönlü ciddi bir artış söz konusu, yani Bitcoin alımları gelmeye başlamış. Peki şimdi buradakilerin hepsine biliyorsunuz birkaç gün önce tek tek baktık ve yukarı yönlü harekette aynı şekilde hala devam ediyor. Ama yine de bu ekranı açmak istedim. Ethereum'a geldiğimizde de Ethereum'da da aynı şekilde ama 1000 Ethereum'un üzerinde bulunduran adres sayılarında hemen şuradan bakalım. Yani 2021 yılının Ocak ayından sonra ciddi bir satış gelmiş Ethereum'da. Bu da Ethereum'un fiyatlanmasını Bitcoin'den biraz daha ayrıştıran bir nokta olmuş. Bunu da belirtmek istedim sizlere. Ama daha küçük rakamlara baktığımızda Ethereum'un aktif adres sayılarında yine yukarı yönlü bir kısım olduğunu görüyoruz. O da düşük fiyattan Ethereum alan kitlenin aslında kâra geçmek için Ethereum'ları elinde tuttuğu bir kısım. Peki bunlardan sonra neye geçiyorum? Tabii ki hemen teknik analize geçiyorum. Bitcoin'in teknik analizini açıyorum. Buradaki düz trend çizgilerimi değiştirmedim. Çünkü aslında teknik analizdeki bu çizdiğim trend çizgileri üzerinden belirlediğim seviyeleri en azından ben <laughs> istikrarla olacağını söylüyorum. Zaten piyasa beklentisi de bu yönde. Teknik analize baktığımızda şimdi buraya yakınlaştırdım. Bu pembe trend çizgimizde ne demiştik? 9 Mart'ta bir yükseliş gelmişti. Ne demişiz? 42 binin üstünü görmüş. Oradan aşağıya tekrar indiğinde 15 Mart'a geliyorum. Artık 39 bin seviyelerinden fiyatlanma gösterirken bugün itibariyle gece yaklaşık olarak 41 binin üstünü görmüş. Fakat bizim tepki vermesini beklediğimiz yer neresi? 42 binin üstü. 42 bin hemen söyleyelim. 42.300'e kadar gelirse bir tepkime yukarı doğru gelebilir diyoruz. Buradan aşağısındaki destek yine ne demiştik? 37.000 seviyelerine kadar geri çekilir. Ama zaten buradaki kanal aralığında Bitcoin maalesef uzun bir süredir sıkışmış durumda. Bu da önemli bir detay bizim için artık bugünkü faiz kararından sonra bakalım piyasa ne yöne doğru gidecek. Biz ama şuradaki durumda genel olarak bakarsak ciddi bir baskılanma yaşamıştık. Artık bu merkez bankalarının faiz kararlarının açıklamalarından sonra yukarı yönlü hareket edecek bir ivme olabilir diyoruz. Bu kanal aralığını bir noktada kırması gerekiyor. Peki Ethereum'a geliyoruz. Bu Ethereum'da da pembe trend çizgilerimize baktığımızda hemen yakınlaşıyorum. Buradaki bir düşüş ve alta doğru yönelim kısmını belirtmiştim size. Önemli bir nokta 2300-2400'lere kadar geri çekilebilir demiştim. Hala bu desteğin olabileceğini söylüyorum ben size. Şu anki fiyatlanmaya baktığımızda da tabii ki 2652 noktasında fiyatlanma gösteriyor Ethereum. Ama biz ne dedik? Geri çekilmesi yine hemen şöyle gösterelim. 2500 seviyelerine, 2550 seviyelerine kadar inebilir. Ama yukarı yönlü bir eğilim var. Şimdi ben bu altta da iki tane indikatör açıyorum ama MACD'nin göstergesi, Stock RSI'nin göstergesi de bizim için önemli. Teknik analizi açtığımda aslında size bunların hepsini her zaman okumuyorum ama baktığınızda artık şuradaki kanal aralığından yukarı doğru yönelmiş olan bir stok RSI'miz var. Fiyattaki yönün alım yönüme doğru ilerlediğini gösteriyor. MACD'ye baktığımızda hemen şöyle geleceğim.
MACD de artık yukarı yönlü uç vermeye ve yükselmeye başlamış. Fakat şöyle bir durum var. Hacim azlığı var. Hacim azlığı da şu an fiyatın oynamasında değil, aslında fiyatın biraz daha sabit kalmasında yarayan bir kısım. Çünkü ne alım ne satımın geldiği ağırlıklı olarak belli olmayan bir durum. MACD'nin göstergesi de yine kendini yukarı yönlü çabalamaya, göstermeye çalıştığı bir kıvrım var diyoruz. Ama maalesef neyi bekliyoruz burada? Ciddi bir hacim bekliyoruz. Peki, Ethereum'un fiyatlanması ve tepki vermesini istediğimiz bölge şu anki fiyatlanması 2657 olarak gözüküyor. Dolar bazında olarak söylüyorum zaten. Şuraya baktığımızda tepki vermesi gereken bölge ilk tepki zaten 2700'ün üstü, arkasından gelecek olan da yine 2800'ün üstünde yukarı yönlü bir tepki verebilir diyoruz. Evet, şu an geliyorum Link'in teknik analizine. Son teknik analizimiz bugün için. Bollinger verisini açtım. Gördüğünüz üzere kanalda bir daralma var ama ortalama satış fiyatının üzerinde seyrediyor. Yükselişe geçmiş durumda. Hacim artışı gerçekleşmiş. Yani gece 2 civarlarında bir alım gelmiş tekrardan. Ve sonrasında fiyat artık yukarı yönlü bir kırılma göstermiş. Stok RSI'ye baktığımızda da yine artık ortalamanın üstünde seyreden bir durum var bizler için. MACD göstergesi de yine hacimle birlikte yukarı yönlü bir uç göstermiş. Evet, Chainlink için durum bu şekilde. Tepki vereceği yeri zaten burada bir sadece Bollinger verisini gösterdiğimde uzun süredir fiyatlanmasını gördüğümüz yer zaten 13 dolar seviyelerindeydi. Bu bizim için hem direnç olmuştu hem de bir noktada çok çok geriye baktığımızda destek seviyeleriydi. Ama kırması gereken bir dirençti. Şimdi 14'ün üstünde fiyatlanmaya başladığı için tekrardan görebileceği seviye 15'in üstünü gördükten sonra yükselişe geçebilir diyoruz. Evet, teknik olarak da bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.